Şu anda Pamucak Sosyal Tesislerin olduğu alandayız ve Pamucak Sosyal Tesisleri alanında şu anda engel tanımaz çocuklarımız ve aileleri kamp yapıyorlar. Yaklaşık böyle bir beş gün falan kamp yapacaklar. Cumartesi itibariyle de ayrılacaklar. Gördük ki keyifleri çok yerinde. Onlarla bir arada olmak da bizim için inanılmaz büyük bir keyif. Çok uzun zamandan beri ben e, engel tanımaz çocuklarla birlikte çalışıyorum. Belediye başkanı olmaktan bile önce iki bin dokuz yılından beri bu çocuklarla birlikte aslında büyüdük desek yeridir. Ve şu anda e, onların burada bütün Efes Selçuk'taki engel tanımaz çocukların, engel tanımaz bireylerin bir arada olduğunu, keyifle kamp yaptıklarını, bu doğal ortamdan onların da faydalandığını ve çok huzurlu olduklarını görmek ayrı bir mutluluk. Yiğitcan mesela daha çok ufaktı, değil mi? Yiğit ufacıktın değil mi sen biz bir araya geldiğimiz ama şimdi böyle boyum kadar oldu. Yakında da geçecek beni muhtemelen. Ama çok mutlu görünüyorlar. Onlar mutlu.
Evet.
Başkan mutlu.
Evet, mutlu.
Hep. Allah bu işte. <laughs> Görüşürüz.
Kampa geldik belediye başkanımızın sayesinde. Çok çok teşekkür ederim. Çok mutluyuz. Ee, burada çok güzel aktivitelerimiz var. Çok da güzel zaman geçiriyoruz. Katkıda bulunan herkese, emeği geçen herkese çok saygılar.
Buraya geldik, çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli aktivitelerimiz oluyor.
Burada çok eğlendim. Denize girdik, eğlendik, boyamalar yaptık. Onlar da bize yardım oldu. Teşekkür ederim.